PiCoin severler, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte PiCoin açık ağa geçerse ne gibi bir değişiklik olur? Bunları sizlerle tartışacağız. Bildiğiniz gibi otuz bir Ocak'ta açık ağa geçiş sağlanacak. Videomuz ödüllü bir videodur. Abone olup abone oldum yazan rastgele beş kişiye sürpriz ödüller vereceğiz. Ayrıca Telegram grubuna da bekliyoruz arkadaşlar. Telegram grubundan açıklayacağız. Yarın ya da öbür gün açıklamayı düşünüyoruz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi Pi'den sizlere bahsedeyim bilmeyenleriniz için. Pi mobilde, telefonda arkadaşlar herhangi bir elektrik masrafı harcamadan ya da telefonunuzun ömründen tüketmeden madencilik yapmanıza olanak tanır. Ayrıca bir dijital paradır. Ee, dünya genelinde de dünyanın ilk ve tek dijital parası olma yönünde ilerliyor. Ee, şu an kapalı ağda, kapalı ağda işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Pi uygulaması üzerinden de e, kazım yapıp bakiyemizi alıyoruz. K Y C'sini yapmayan arkadaşlar da K Y C'sini lütfen tamamlasın. otuz bir Ocak'tan sonra K Y C'ler kabul edilmeyecek. Şimdi sizlere en önemli konudan bahsedeyim. Açık ağa geçerse ne gibi değişiklikler olur? Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Bir oyun üzerinden örnek vereceğim. Bir tane oyun düşünün. E, bu oyunu geliştirirler. Daha sonra piyasaya sürer ve kapalı bir test yaparlar. Kapalı testte insanlar oyunun açıklarını bulmaya çalışır ve ekibe bildirir. E, ayrıca oynayanlar da ödüller kazanır. Pi de bunun gibi arkadaşlar. Girdik, transferlerimizi yaptık, kazımlarımızı yaptık. Gerekli hatalar varsa ekiplere bildirdik ve bu hataları ekip de bu hataları farkına varıp sorunları düzeltti. Ee, arkadaşlar şimdi önümüzde neler olacak, ne gibi değişiklikler olacak sizlere bunu söyleyeyim. Sizler de bir oyun oynar gibi arkadaşlar oynadınız ve hak ettiğiniz ödülleri kısa bir süre içerisinde alacaksınız. Açık ağa geçmesi durumunda herhangi bir problemin kalmadığını öncelikle kendimize inandırmamız gerekiyor. Yani tüm eksikliklerin giderildiğinden emin olabiliriz. Açık ağa geçtiğinde listelenme süreçlerinin de önü açılmış olacak. Şu an şu tür problemlerimiz var. Transfer yapıyoruz. Ban yer miyiz ya da şöyle böyle olur mu? Ban yiyeceğinizi açık konuşayım. Ben düşünmüyorum. Ha, grubumda genelde biraz korku vermek için ban yersiniz şeklinde söylüyorum. Ama burada sizi koruma amacıyla arkadaşlar. E, bakın giriyorsunuz, al satını yapıyorsunuz. Ben grubumda bunu yasakladım ama al satını yaptığınızda önemli olan sizin satıp satmayacağınız değil. Bir kişi geliyor, dört yıllık beş yıllık emeğinizi alıp gidiyor arkadaşlar ve karşılığında para da vermeden sizleri kandırıyor. Bunların önüne geçmek için bu önlemleri alıyoruz. Genelde yirmi dolar elli dolar gibi bakiyelerle insanları kandırıyorlar. Yazık günah yani, dört beş yıllık emek vermişsin, bir kişi gelip on beş dakika içerisinde alıp gidiyor. O yüzden arkadaşlar alım satımı kesinlikle önermiyorum. Bekleyin otuz bir Ocak'tan sonra en kötü yani iki bin yirmi beşin sonuna kadar bekleyin. Baktığınız bir halt olmuyor. Ne yapıyorsanız yapın ama zaten otuz bir Ocak'ta açık ağa geçiş sağlanacak. Açık ağa geçiş sağlanmasıyla birlikte borsalarda listelenmesi için hazır hale gelecek. Yani bizim düşüncemiz e, Dünya Pi gününde, on dört Mart Dünya Pi gününde arkadaşlar biz listelenmesini bekliyoruz. Değişiklik olur olmaz, erken olur geç olur, bunları bilmiyoruz ama açık ağa geçmesi, geçmesi durumunda arkadaşlar transferlerinizi rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde insanlar e, ürünlerinde Pi üzerinden büyük ihtimalle satmaya başlayacak. Pi mağazaları kurulmaya başlayacak. Daha gelişmiş, daha güzel Pi mağazaları kurulmaya başlayacak. İnsanlar laptoplarını gelip burada satacak ya da farklı bir şekilde ticaretini gerçekleştirecek. Açık ağda da arkadaşlar yine tekrardan dikkatli olmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi borsalarda listelenme durumları da gerçekleşecek. Şu an kapalı ağda herhangi bir borsada zaten listeleme gerçekleştiremezler. Bu arada arkadaşlar Hancıoğlu Official ve e, PiCoin Türk grubuna kesinlikle hepinizi bekliyorum. Bakın yirmi bir gün kalmış. E, K Y C'yi yapmadıysanız, herhangi bir yerde takıldıysanız ya da farklı bir durum olduysa gelin arkadaşlar bu iki gruba da katılın. Burada arkadaşlar sizlere elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Eğer ki K Y C'yi tamamladıysanız gelin sorun, eksiğiniz var mı? yirmi bir gün sonra daha düzeltme şansınız olmayacak çünkü burada binlerce kişiyiz ve birbirimize en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de bu imkan varken gelin, zaten dört beş yıldır kazımını yapıyorsunuz. Küçücük bir hatalar yüzünden kaybetmeyin elinizdekileri. Ee, arkadaşlar açık ağ, açık ağdan bahsediyoruz. Açık ağ dediğimiz gibi geçiş sağladığında bu ağ, bu e, tokenla ilgili, coin ile ilgili herhangi bir problem kalmamış olacak. Açık ağ duyurusuyla birlikte talepler de artmaya başlayacak. Zaten kazımları yapılsa bile, bakın listelenme sonrası kazımlar yapılsa bile çok küçük miktarlar olur ki belki de kazımları binde bir oranda, iki binde, beş yüz binde bir oranına kadar düşürecekler ve insanları borsadan almaya arkadaşlar teşvik edecekler. Sizin bu durumlarda yapmanız gereken açık ağ sürecini bekleyin. Kesinlikle elinizdeki tokenları satmayın ya da e, çaldırmayın. Genelde bir mesaj atarlar yabancılar ya da Türkler, işte elli dolardan alacağım, yirmi dolardan alacağım diye. Bunlara kesinlikle düşmenizi önermiyorum arkadaşlar.
E, çünkü yani gerek yok. Bakın kaç yıllık emeğini şurada biraz daha dişinizi sıkın. Belki de otuz bir Ocak'tan sonra K Y C süreçleri tamamlandıktan sonra ve açık ağa geçildikten on gün on beş gün sonra belki de listeleme yapılacak. Güzel fiyatlardan da listeleneceğini düşünüyorum. Ee, bir de şunu söyleyenler var. Çoğu insan kazım yapıyor. İşte likidite olmaz, bilmem ne karşılamaz. Arkadaşlar milyar dolarlar yatırım aldılar. Bakın milyar dolarlık yatırımlar aldılar. Onun haricinde zaten reklamlardan vesaire olsun para kazandılar. Ee, bir de herkes parasını çekemeyecek. Nasıl çekemeyecek? Ee, bazıları üç yıllık kilitledi, bazıları cüzdanını kaybetti, bazıları çaldırdı, bazıları farklı bir şey oldu, telefonuna erişemiyor. Yani gibi gibi sorunlarla karşılaştılar. Çoğu K Y C'yi onaylatamadı. O yüzden kesinlikle umudunuzu yitirmemeniz gerekiyor. E, videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.